Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şirahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Çok değerli Kerim kardeşlerim, bugün sizlerle beraber yepyeni bir programa ve yeni bir ders silsilesine başlayacağız inşallah. Hayata yön veren mefhumlar adını verdiğimiz bu derslerde her hafta farklı farklı kavramlar ve mefhumları ele alacağız. Her bir mefhumun vakasını, hayatımızdaki yerini ve önemini olabildiğince açık ve anlaşılır bir şekilde ortaya koymaya çalışacağız. Kimi zaman şer'i ıstılahları ve İslami mefhumları ele alacağız. Kimi zaman da günlük hayatımızda sürekli duyduğumuz ya da kullandığımız ancak vakalarını veya doğru tanımlarını bilemediğimiz kavram ve mefhumları açıklayacağız. Neden kavram ve mefhumlara yönelik böyle bir çalışma yapma ihtiyacı duyduk diye bir soru gündeme gelebilir. Hem bu soruya cevap olarak hem de bu derslerin kasıt ve amacını daha net ortaya koymak için birkaç hususu belirtmemizde fayda vardır. Kardeşlerim, sizlerin de malum olduğu üzere hem insan hayatında hem de toplumsal hayatta kavram ve mefhumların son derece önemli bir yeri vardır. İnsanlar hayattaki davranışlarını, eğilim ve yönelişlerini sahip oldukları mefhumlara göre düzenler ve belirler. Her gün mütemadiyen yaptığımız tüm davranışlar, ihtiyaçlarımızı gidermek için gerçekleştirdiğimiz tüm ameller ve diğer insanlarla kurduğumuz tüm ilişkilerin hepsi mutlaka sahip olduğumuz mefhumlarla ilişkilidir. Eğitim hayatından aile hayatına, iş hayatından siyasi hayata kadar toplumsal hayatımızın tüm alanlarında eğilim ve yönelişlerimizi ve tercihlerimizi belirleyen o meseleye ilişkin bizlerde var olan, benimsediğimiz ve nefislerimizde kök salmış olan mefhumlarımızdır. İyi kötü, güzel çirkin, hayır şer, doğru ve yanlış gibi kıstas ve ölçülerimizi belirlerken de yine eşya ve olaylara bakışımızı belirleyen bu mefhumlara göre bu ölçülerimizi belirleriz. Kısacası hayattaki tüm davranışlarımızı, meyillerimizi ve tercihlerimizi sahip olduğumuz, doğruluğuna kanaat getirdiğimiz ve maslahatlarımızla ilişkilendirdiğimiz mefhumlarımıza göre belirleriz. Bundan dolayı doğru davranış, Doğru tercih ve doğru yöneliş ancak doğru mefhumlarla gerçekleşir. İşte bu açıdan doğru mefhumlara sahip olmanın hayatımızda çok ama çok önemli bir yeri vardır. Diğer bir yönden ise mefhumların insan ve toplum hayatındaki önemini kavrayan, başta Batı olmak üzere İslam'a ve Müslümanlara düşman olan kesimler de birçok kavramlar ve mefhumlar ihdas etmişler, kendi bozuk ideolojileri ve hedefleri çerçevesinde tanımlamalar yaparak insanları ve toplumları kendi ideolojileri, hadaratları ve hayata bakışları ile şekillendirmeye çalışmışlardır. Ve maalesef özellikle günümüz Müslümanları üzerinde bu alanda büyük bir başarı elde etmişlerdir. Zira bugün Müslümanların büyük bir bölümü Batılıların ürettiği ve tedavüle soktuğu kavram ve mefhumlarla tercihlerini ve eğilimlerini belirler hale gelmişlerdir. Batı uzun yıllardan beri ilmi, kültürel, bilimsel, sosyolojik çalışmalar adı altında yürüttükleri faaliyetlerle, ki gerek ilk dönemlerdeki misyonerlik faaliyetleriyle, gerek daha sonraları yürüttükleri oryantalizm, şarkiyatçılık faaliyetleriyle, gerekse de sürekli uyguladıkları eğitim faaliyetleriyle kendilerine ait olan birçok İslam dışı kavram ve mefhumları Müslümanların zihinlerine ve hayatlarına sokabilmişlerdir. Örneğin demokrasi, cumhuriyet, laiklik, milliyetçilik, hürriyetler düşüncesi gibi İslam'a tamamen zıt, öldürücü bu mefhumlar bugün Müslümanların zihinlerinde, dillerinde ve hayatlarında maalesef büyük bir yer tutar hale gelmiştir. Bu kesimler bununla da kalmamış, bizzat İslam'a ait mefhumları ve şer'i ıstılahları dahi kendi hayata bakışları ve kirli hedefleri doğrultusunda tanımlayıp kendi çıkarları ile uyumlu hale dönüştürmeye çalışmışlardır. Örneğin iman, İslam, Müslüman, cihat, aile, nikah, talak, mutluluk, saadet ve benzeri tüm İslami ıstılahları yeniden ele alıp tanımlamışlar. İçlerindeki İslami mefhumları boşaltıp yerine batılı hadarata ait mefhumları yükleyecek bir şekilde bunları yükleyerek bunun bu şekilde yaygınlaşmasını sağlamışlardır. Bunlar gibi birçok kavram Batılılar tarafından özellikle üretilip ve titizlikle tanımlanıp kamuoyu araçları ile hedef ve planlarına hizmet eder şekilde yaygınlaştırılmaktadır. İşte bu kavram, mefhum ve tanımlar ile insanların zihinlerini doldurmak Batılıların Müslümanlara karşı yürüttüğü yok edici savaşın büyük bir parçasıdır. Maalesef Müslüman düşünür, alim ve kanaat önderleri de Batılıların ürettiği ya da tanımladığı bu kavramları yine onların içlerini doldurduğu mefhumlarla pervasızca kullanmakta ve zihinleri iğfal eden bu kavramlar ve tanımlar böylece Müslüman zihinlerde ve kamuoyunda hızla yayılmaktadır. İşte kerim kardeşlerim, tüm bu nedenlerden dolayı hem doğru mefhumlara sahip olup doğru davranışlar ve ameller gerçekleştirmek, hem de hatalı, bozuk ve fasit mefhumlardan kurtulmak için hayatımızda çok önemli ve büyük yer tutan kavram ve mefhumlara dönük bir çalışma yapmak son derece elzemdir. Bu sebeple bizler de bu ders silsilesi ve programlarda hem Müslüman şahsiyetler olarak hem de İslam ümmetinden bir parça olarak hayatımıza yön ve şekil veren mefhumları ele alıp işlemeye gayret göstereceğiz. Gayret bizden, tevfik ve netice Allah'tandır. Kardeşlerim, programın kastına ve içeriğine yönelik bu şekilde bir açıklama yaptıktan sonra ve insanların hayatlarına yön veren mefhumlardır dedikten sonra gelin hep birlikte ilk olarak mefhum kavramına bir göz atalım ve mefhumların insan davranışlarını nasıl belirlediğini anlamaya çalışalım. Mefhum kelimesi Arapça fehime kökünden gelen bir kelimedir. Fehime kök fiili ise anladı, idrak etti ve kavradı manalarına gelir. Büyük dil ve tefsir alimi Ragıp el-İsfahani bu kelimeyi açıklarken hissedilen manaları kendisiyle anlaşıldığı insana ait bir haldir diye açıklar. Hissedilen manaların kendisiyle anlaşıldığı insana ait bir haldir der. Bu anlamıyla mefhum anlaşılan ve idrak edilen manalar demektir. Yine asrımızın büyük alimi ve mütefekkir Takiyüddin Ennebhani ise mefhumun ne olduğunu açıklarken mefhum lafızların değil fikirlerin manalarıdır diyerek asıl olanın vakaları insan tarafından hissedilen ve tasavvur edilen manalar olduğuna dikkat çekmiştir. Evet kardeşlerim, mefhumlar insanın zihninde vakaları idrak edilen ve somut bir şekilde tasavvur edilen manalardır. Gelin şimdi biraz daha derinleşelim ve konuyu daha iyi anlamaya çalışalım. Mefhumlar insanın zihninde vakaları idrak edilen ve somut bir şekilde tasavvur edilen manalardır. Gelin şimdi Biraz daha derinleşelim ve konuyu daha iyi anlamaya çalışalım. Bildiğiniz gibi insanların öğrendiği bilgiler ve hayata ilişkin edindiği malumatlar ya duyduğu ve işittiği sözler yoluyladır ya da okuduğu metinler yoluyladır. Yani bizler eşya ve olaylara yönelik malumatlarımızı okuduğumuz ve işittiğimiz cümleler yoluyla ediniriz. Okuduğumuz ya da işittiğimiz her bir cümle manaları olan lafızlardan oluşur. Mesela şahsi hürriyet lafzını duyduğumuzda ya da bu lafzın geçtiği bir metni okuduğumuzda bu lafzın kişisel özgürlük manasına geldiğini biliriz. Kişisel özgürlük manasına gelen bu lafzın bir de ihtiva ettiği, yani içerdiği bir fikir vardır. İşte öncelikle lafızlara ait bu fikrin vakasını idrak etmek gerekir. Vakanın idrak edilmesi ise bir şeyin mahiyetinin analiz edilmesidir. Mesela şahsi hürriyetin vakası bir şahsın herhangi birinin engellemesi olmadan dilediğini yapabileceği, dolayısıyla dilediğini yiyip içebileceği, dilediğini giyebileceği ve istediği bir şekilde dilediği birisiyle özgürce ilişki kurabileceği manasındadır. İşte şahsi hürriyet fikrinin manası budur. Dolayısıyla davranışlarımıza etki eden mefhumlar işte bu fikirlerin manalarından meydana gelir. Bunun için ilk olarak fikirlerin manalarını idrak etmemiz gerekir. Ardından fikirlerin vakalarını tasavvur etmeye sıra gelir. Vakaların tasavvur edilmesi ise bir fikrin hayattaki uygulamasını zihinde canlandırmak ve bunun doğurduğu sonuçları görmektir. Yani onu adeta iki gözümüzle görüyormuş gibi uygulamalı olarak tasavvur etmektir. Böylece şahsi özgürlüğün tatbik edildiği durumun sonucunu anlayabilir ve ortaya çıkardığı ahlaki çöküntüyü ve fesadın büyüklüğünü zihnimizde somut bir şekilde görebiliriz. Bireysel tüm arzuların serbest bırakıldığı bir ortamda iffet, haya, namus, aile gibi kavramların kalmayacağı, insanların istediği şekilde birbirleriyle düşüp kalkacağı bir ortamı tasavvur etmek ile şahsi hürriyet fikri bizlerde mefhumlaşmış olur. Başka bir örnek üzerinden açıklayacak olursak, mesela laiklik kavramının lafız olarak manası dini devletten ayırmaktır. Laiklik fikrinin vakasını idrak etmek ise laikliği etüt etmemiz ve onun dini hayattan ayırmak, dini mescitlere hapsetmek ve insanlar arasındaki ilişkilere ve alakalara dinin hiçbir müdahalesi olmaksızın beşeri kanunlarla hükmetmek anlamına geldiğini öğrenip idrak etmek, işte laikliğin vakasını idrak etmektir. Bu vakanın tasavvur edilmesine gelince vakayı uygulamalı olarak canlandırmamız ve neticelerini gözlemlememizdir. Böylece laikliğe inanan bir Müslümanın nasıl bir çelişki ve ikilem içerisinde olduğunu, şizofreni olan bir hastaya ne kadar da çok benzediğini görürüz. Zira o kişi ve akimus salah, namaz kılınız ayetini okuyup uygulayarak namazı kılarken ve enihkum beynehum bima enzelallah, onların aralarında Allah'ın indirdikleriyle hükmet ayetini okuduğunda bunu uygulamamakta, bilakis namaz kılınız ve Allah'ın indirdikleriyle hükmediniz şeklindeki her iki ayette de Allah Subhanehu ve Teala emreden olmasına rağmen küfür kanunlarıyla muhakeme olmayı istediklerini görürüz. Aynı şekilde İslam'ın hükümleriyle yönetilmeyen, bilakis beşeri kanunları alan Müslümanların asla kalkınamayacaklarını ve yükselemeyeceklerini, fiilen kuvvet sebeplerini de elde edemeyeceklerini görüp tasavvur ederiz. Çünkü onlar iman etmedikleri şeyleri tatbik ediyorlar ve Müslüman oldukları halde İslam'dan başkası ile muhakeme oluyorlar. Bir yandan dinleriyle övünürken diğer yandan övündükleri dinlerini hayata sokmamaya çalışıyorlar. İşte bu durum hastalıklı bir ruh halinden ve çelişkili bir toplumdan başka bir şey ortaya çıkarmaz. Böyle bir toplum asla kalkınıp yükselemez. İşte bu da laikliğin vakasının tasavvur edilmesidir. Son bir örnek verecek olursak, örneğin İslam kardeşliğinin vakasını idrak etmek, aynı akideye inanmak ve aynı dinin hükümlerine tabi olmaktan dolayı diğer Müslümanları kendi öz kardeşi gibi görüp onların dertleriyle dertlenmek, onların sevinçleriyle sevinmek, kendi nefsini ve ailesini koruduğu gibi diğer Müslümanları korumak ve gözetmek, onlar için fedakarlık yapmak, onların izzetini kendi izzeti gibi görmek olduğunu anlamak ve kavramak, işte İslam kardeşliğinin vakasını idrak etmektir. Vakasını tasavvur etmek ise Bu kardeşlik sayesinde bugün bölük pörçük, parça parça olan ve neredeyse birbirine düşman mesabesinde olan 1 milyarın üzerindeki Müslümanların tek bir vücut gibi olduğunu, hem iç hem de dış fitnelerden emin bir şekilde büyük bir aile gibi hareket ettiğini, her bir Müslümanın dünyanın neresinde olursa olsun diğer bir Müslümanın maslahatını korumak için hareket ettiğini, sevinçlerinin ve elemlerinin bir olduğunu zihninde somut bir şekilde görmesi, İslam kardeşliğinin vakasını tasavvur etmesidir. İşte Kerim kardeşlerim, tüm bu örneklerde görüldüğü gibi mefhumlar vakaları zihinde idrak edilen ve somut bir şekilde tasavvur edilen fikirlerin manalarıdır. Ve insanların davranışlarını belirleyen, eğilimlerini ve tercihlerini yönlendiren işte bu mefhumlardır. Peki aynı mefhumlar üzerinde insanlar neden farklı tavırlar ve eğilimler gösterirler? İnsanların bir kısmının benimseyip hoşnut olduğu, sevdiği ve razı olduğu, bizzat kendi hayatında tatbik etmeye çalışıp başka insanlar arasında yayılmasına çalıştığı mefhumlara diğer bir kısım insanlar neden nefret edip kerih görür? Ondan uzaklaşmaya çalıştığı gibi başka insanların hayatından da sökülüp atılması için neden çalışır? Örneğin şahsi hürriyetler fikri bizlerce kerih görülen, asla razı ve memnun olmadığımız ve toplumdan söküp atmak için mücadele verdiğimiz bir mefhum iken aynı şahsi hürriyetler fikri bir kısım insanlarca kabul gören, sevilip razı olunan ve toplumda yaymaya çalıştıkları bir mefhumdur. Mefhumlara yönelik bu farklı eğilimlerin ve tercihlerin sebebi nedir? İşte kardeşlerim, şimdi bu sorunun cevabını ortaya koyacağız. Evet, insanlar sahip oldukları mefhumların neticelerine göre eşya ve vakalara yönelik davranışlarını o vakaya yönelme ya da ondan yüz çevirme şeklinde bir eğilim olarak gösterir. En basit bir örnekle ifade edecek olursak, her birimizin sevdiği ve hakkında sevgi mefhumlarına sahip olduğu kişilere yönelik davranışı ile sevmediği ve hakkında nefret mefhumlarına sahip olduğu kişilere yönelik davranışları birbirinden tamamen farklıdır. Sevdiğimiz bir kişiyle sürekli vakit geçirmek, onunla konuşmak, muhabbet etmek, onun bulunduğu ortamlarda bulunmak bizlere haz ve mutluluk verir. Oysa ki sevmediğimiz, hatta nefret ettiğimiz kişilerden ise olabildiğince uzaklaşmak ve onlarla mümkünse hiç bir araya gelmemek isteriz. İşte bu en basit örnek dahi sahip olduğumuz mefhumların nasıl davranışlarımıza ve tercihlerimize etki ettiğini net bir şekilde gösterir. Sahip olduğumuz mefhumlardaki farklılıklar ise bu mefhum ile eğilim ve tercihimizi ilişkilendirme esnasında kullandığımız bizlerde yerleşik olan ölçü, kıstas ve kaidelere göre belirlenir. Hayata yönelik sahip olduğumuz ölçüler, kıstaslar ve kaideler ile mefhumları ilişkilendirmemiz sayesinde bir şeye yönelir, onu sever, ondan razı ve memnun oluruz. Ya da o şeyden uzaklaşır, nefret eder ve yüz çeviririz. Mesela şer'i hükümleri kendisine ölçü edinip İslami kıstas ve kaideler ile hayata bakan bir kişi şahsi hürriyetler ya da laiklik veya milliyetçilik gibi bir mefhumu ilişkilendirirken bu mefhumların gayri İslami olması, sahip olduğu ölçü ve kaidelere zıt olmasından dolayı bu mefhumlardan nefret eder ve onlardan yüz çevirip bunlara karşı mücadele eder. Buna karşın İslami ölçülere ve kaidelere sahip olmayan, Batı kültürü ile zehirlenmiş ve hayata menfaatçilik ölçüsüyle bakan bir kişi ise şahsi hürriyetler, laiklik ve milliyetçilik gibi mefhumları benimser ve onlara yönelir. İşte mefhumlara ilişkin bu farkların sebebi mefhumlarla ilişkilendirdiğimiz ölçü ve kaidelerin farklılığıdır. Yani bizlerin laiklik, şahsi hürriyet gibi mefhumlarla ilişkilendirdiğimiz ölçü ve kaideler ile diğer bir kısım insanların bu mefhumları ilişkilendirdiği ölçü ve kaideler birbirlerinden farklıdır. Mefhumlarla hayata ilişkin ölçülerimizi ilişkilendirmemiz sayesinde bir şeye yönelir ya da ondan yüz çeviririz. İşte insanlar arasındaki farklı davranış ve eğilimlerin sebebi budur. O zaman şimdi sıra şu sorunun cevabını bulmaya geldi. Bu ölçü ve kaideleri bizlerde yerleşik kılan nedir? Yani hayata dair ölçü, kıstas ve kaidelerimizi neye göre belirliyoruz? Ve hatalı, yanlış ölçü ve kaidelerden dolayı yanlış mefhumlar edindiysek bunları nasıl değiştireceğiz? Evet kardeşlerim, istisnasız her bir insanın sahip oldukları mefhum, ölçü ve kanaatler ancak ve ancak dünya hayatı hakkındaki sahip oldukları fikirlere göre belirlenir ve yerleşir. Dünyada yaşamış olduğu hayata verdiği anlam, bu hayatın kendisine neden verildiği Gördüğü ve hissettiği tüm hayatın kaynağı nereden gelip nereye gideceği ve bu hayatın varoluş sebebiyle ilgili inandığı ve benimsediği temel fikre göre her bir insan hayata dair ölçü, kaide ve mefhumlarını belirler. İşte hayata dair bu temel fikir kişinin akidesi ve tüm fikirlerini üzerine bina ettiği fikri kaidesidir. Örneğin içindekilerle birlikte tüm kainatı Allah'ın yarattığı, insanlara bu hayatı Allah'ın bahşettiğini, bu hayattaki yaşamına göre ahirette hesaba çekilip cennet veya cehennem hayatının ona göre şekilleneceğine inanan, yani bu hayattaki gayesinin Allah'a hiçbir şekilde eş koşmadan kulluk edip Allah'ın indirdiği hükümlere göre yaşaması gerektiğine iman eden bir Müslüman için bu temel fikir hayattaki tüm ölçülerini belirleyen bir kaide olur. Neyin kendisi için maslahat, neyin ise mefsedet yani zarar olduğunu, hayır ve şerrin, güzel ile çirkinin ne olduğu hakkındaki ölçüleri hep bu dünya hayatı hakkındaki temel fikrine göre şekillenir. Yine bu ölçü ve kaidelere göre hayatta sahip olduğu mefhumları benimser. Aynı şekilde hayatta varoluş gayesini tesadüflere, maddeye ya da yaratıp başıboş bırakan bir yaratıcıya bağlayan, hayatı sadece bu dünya hayatından ibaret gören, öldükten sonra yeniden bir hayatın olacağına inanmayan ya da inancı çok zayıf olup bu hususta şüpheli gören ve bu dünyada yaptıklarının bir hesabının ve karşılığının olacağına inanmayan bir kimse için hayattaki temel ölçüsü menfaatçilik ve dünya zevklerinden olabildiğince fazla faydalanmak olur. Dolayısıyla tabii olarak bu iki farklı dünya görüşüne sahip olan iki insan için hayatta sahip oldukları ölçüler, kanaatler ve kaideler farklılaşır. Bu da mefhumların farklılığına neden olur. Bundan dolayı mefhumları değiştirmenin tek yolu dünya hayatı hakkında temel bir fikir ortaya koymak ve bu temel fikre göre edindiğimiz ölçü, kaide ve kanaatlerimizle hayata ilişkin mefhumlarımızı ilişkilendirmektir. Evet değerli dostlar, işte mefhumların vakası nasıl davranışlarımızı ve tercihlerimizi belirlediği, ve bu mefhumların yerleşmesi ya da değişmesinin nasıl gerçekleşeceğinin şerhi ve açıklaması böyledir. Öyleyse biz Müslümanların doğru mefhum ve doğru davranış ve eğilimlere sahip olmak için yapması gerekenleri şöyle bir toparlayacak olursak, ilk olarak edindiğimiz tüm malumatları, okuduğumuz ya da işittiğimiz tüm sözleri, karşılaştığımız tüm vakaları öncelikle fikri olarak idrak etmemiz ve iki gözümüzle görüyormuşçasına somut bir şekilde tasavvur etmemiz gerekmektedir. Bu idrak ve tasavvur ne kadar kuvvetli ve somut olursa bizlerde mefhumlaşması da o derece kuvvetli olur. Ardından İslami hüküm, ölçü ve kaidelerimizi sürekli arttırmamız gerekir. Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetleri, Resul sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleri, şer'i hükümler, eşya ve olaylara yönelik İslami fikir ve görüşleri ne kadar fazla edinirsek mefhumlarımız o derece billurlaşacak ve nefislerimizde kökleşecektir. Çünkü bunlar bizlerin hayata ilişkin mefhumlarla ilişkilendirdiğimiz ölçü ve kaideleri bizlere verir. Böylece davranışlarımız, eğilimlerimiz ve tercihlerimiz, kısacası nefsiyetimiz tam anlamıyla İslamileşecektir. İşte bu Rabbimizin Şems suresinde beyan ettiği şu ayetlerin vakasıdır. Estaizu billah. Kad eflaha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha. Nefsini günahlardan temizleyip arındıran kurtuluşa ermiştir. Onu günah ve kirlere sarıp kuşatan ise harap olmuştur buyuruyor Rabbimiz. İşte buradaki nefsin temizlenmesi İslami hüküm, ölçü ve mefhumlarla davranışların, eğilimlerin ve tercihlerin belirlenmesidir. Yine Rabbimiz Ra'd suresi 11. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir toplum kendi nefislerinde olanı değiştirmedikçe Allah o toplumun halini değiştirmez. İşte insanların kendilerinde olanı değiştirmesi ancak mefhumların, ölçülerin ve davranışların değişmesidir. Evet Kerim kardeşlerim, hayata yön veren mefhumlar derslerimizin bu ilk gününde sizlerle beraber insanların davranışlarını, eğilimlerini ve tercihlerini belirleyen, yön veren mefhumlara değindik.
Rabbim bizleri sadece İslami mefhumlardan oluşan yönetimden iktisada, eğitimden hadarata, fertten topluma tüm yönleriyle sadece İslam'ın hakim olduğu yeniden İslami bir hayat ile nimetlendirip izzetlendirsin. Amin. Allahümme amin. Haftaya yepyeni bir kavram ve yepyeni bir mefhumun açıklanması için bir araya gelmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.